Gölgeden çıktı. Abla mı? Sen kapıyı süper çekiyorsun. Belli etmeden en iyi kopyadır.
Okay, it's open. Let's go, Wake.
Ne yaptın? Sayıları aynen mi yazdın? İşlemlere ne oldu?
Wow.
We keep them lit all night long on the night before Deerfest.
Why?
Well, it's tradition.
Mumları yakmışlar, o yüzden garipsedi. Geyik Festivali'nde yakıyorlarmış bütün şeyleri.
We're almost there. We'll have to go through the basement to get to the parking lot.
Yeah, there's no way going through the crypt will turn out to be a bad idea.
Yer altından geçmek mi? Süper. Bir saniye bakıyorum. Vay be, ilk kez benden <laughs> küçük biri. Yine kaybettim. Abi bizim sınıfta en büyüklerden benden Maraş ortalaması 12, 13 ve 15'ti. Sınıf olarak mı? Anlamadım onu. Yaş olarak mı diyeceğim? Hepiniz aynı yaşta değil misiniz? Yani ortalama aynı yaşta sınıfa yazılır. Boyun kaç? Vuracak başka yer arıyor. Şansını bir de oradan dene. O da küçükse yandın. Aha biri şeyle vurdu.
Guess that one saw the light, huh?
Aha biri gelmiş. Beriye bak, kendine şey takmış, led lamba.
You didn't like that one? A tough audience. Well, I got plenty more.
What are the Christmas lights for?
Protection, man!
Koruma için vampirlere karşı sarımsak kullanmak gibi.
Like garlic against vampires.
Vampires.
The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on!
Bu adam çok zeki. Ben en son 2,5-3 ay önce ölçtüm 1.78. Benden uzunmuşsun da şimdi 1.80 vardır. <laughs> Niye?
The Bright Falls General Store is now my favorite place in the entire world.
Çok mu su içtin?
See this headlamp? It's like a superpower. I can just look at one of those things and they die.
Oğlum ben 1.70 boyundayım.
It's my flaming eye of Mordor.
I wish I didn't say that.
Sen yayınıma gelirken biraz kestir aşağıdan da öyle gel.
Hey, I want a headlamp.
Last one.
Bastard.
Tamam abi.
When someone throws a damn school bus at your head and you're about to take a helicopter ride with someone who may or may not have a pilot's license, you're cleared for departure to Night Springs.
Sanki 30 yaşına gelmiş de daha uzamam diyor. Aha testereli adam.
Keep shooting!
Dalga geçmiştin zaten, ayıp ediyorsun. O seninle dalga geçti mi?
Oh, I'm never gonna get used to this.
Şöyle diyeyim. Boyun önemi bazen önemli diyeceğim.
The helicopter's just up ahead.
Bazen önemli diyeceğim.
I'll take a while to prep for takeoff.
Hey, I want to get out of here.
Helikoptere git. Helikoptere geldim. Anahtar üstünde değildir böyle şeylerin genelde. Bu arada helikopterlerin anahtarlarının genelde üstünde oluyormuş. Çünkü kullanmayı bilenler olmuyormuş zaten. Öyle biliyorum. Kulağım çınladı. Karşıma birden gelince <laughs> ben kulağım.
You will never get her back.
We're not ready to take off yet.
Well, get ready. I'll hold them off.
Oğlum bir fişek çıksa var ya, yaktım hepinizi. Beleş helikopter tavsiye <laughs> için sağ ol abi. Benim bildiğim öyle. Gidip bir bakın çatınızdaki helikoptere. Hala gelmedi ya. Arkada bir şeyler oluyor bu arada.
Şunu yakayım bari. Lazım olur. Ha bu direkler gelmiş. Abi çatıda bir oda var demiş. Buradaki çatıda mı? Senin orada mı? Keşif odası gibi. Orada ben yatıyordum. Bir gün seni mi keşfettiler? Aa fişek tabancası. Ta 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 ta. İçeriye kuş girdi. <laughs> Oğlum kendi yatağında yatacaksın öyle durumlarda. Geri gelmeyi unutma. Müsait vakitlerine talibiz. Allah'a emanet. Herkes görüşmek üzere. Sen de ben de birazdan gideceğim zaten. Annemin gelmesini bekliyorum. Yalnız yeni kaydın başlığında böyle bir şey demek. Oyun hızlandı ha.
Keep fighting, Wake! We're almost ready to take off!
Kuş çarptı cama, sonra uçmaya başladı. Uçacak tabi. Bak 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 ne güzel. Oğlum harbi oyuna ne oldu lan? Neyi değiştirdim ben az önce? Kayıt programını yanlış ayarlamak çok etkiliyormuş o zaman. Oradaki ayarı değiştirdim, düşürdüm işte. Baksana şuna. Nereden baksan bir 20-30 FPS fark var yani.
Wait! We're leaving! Get a move on!
Bu demirler inşallah bize de girmez yani. Şimdi oradan geliyor ama. Aa, güzel olmuş ha. Pervaneden aşağı sekiyor. Oyunun normalde de bu olması lazımdı aslında. Başından beri düşük FPS alıyordum.
Gözüne toz mu girmiş? Ufacık şey nasıl soktun? Aa, bir şey yapıyor.